Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Arkadaş bu karanlık nedir ya? Neyse bir de...
Access granted.
Aa! Silahlara bakalım hocam. Yetersiz kaynak. Ya şunları alamadık. Nasıl yetersiz kaynak anlamadım ya. Q. Şeye geçebiliyorduk. Tabi becerilere geçen. Şey değiştirelim. Şu polimer almıştık. <clears throat> Hangisi var bizde? Karakter. Bu ne hocam? Sabah her binbaşı bir maraton koşabilmeli. Koşu hızını arttırır. Bu var zaten. Şu ne? Sınırlı bir süre için bir HP ölümcül hasardan kurtarabilirsin. Bu becerinin yok. O değil. Ekstra kapasite misket bombaları. Misket bombalarının kapasitesi arttırıldı. Misket bombası var mı ki? Mükemmel fiziksel yeteneği size ek bir sıyrılma yükü kazandırır. Foton lavabo. Kıyafetin lazer direncini arttırır. Bunu mu alsak acaba? Al. Tamam. Sabah tamam. Koşuyu arttıralım. Koşmak lazım olabilir. Pekala. Bu ne? Onu almıştık hocam. Tamam. Şok. Şokta şoku kullanıyoruz şu an değil mi? Daha hasarlı düşmanı geri iter. Şok. Ne diyor? Eldiveni düşmana hedef alan ve elektrik hasar veren bir elektromanyetik şarj üretebilir. Robotik hedefler elektrik özel savunmasıdır. Al. Ha. İşçiliğe geç. Tamam. Bunun kurulum var. Telekinezi. Etki alanındaki tüm düşmanları kavrayarak kısa bir süreliğine havaya... Onu yapmıştık hocam. Polimerik jet. Eldiveniz hedefleri ve yüzeyleri bir savaş bunu istemiyoruz ya. Polimerik kalkan. Bunu kullansam aslında. Satın alalım. Niye anlamıyor hocam? Kullanılmıyor. Kullanılan beceriler. Polimerik jet, klasik tekniği, frost. Bunu yükleyelim ya. Yok bu zaten tamam bunu yükle. Tamam dönüştür bunu. Yok hayır hocam. Bunu yerleştir nasıldı? Kurulum ha. E'ye kurmuşuz bunu zaten değil mi? Bir dakika.
Authorization. Major Nechayev.
Bir dakika hocam, bir dakika dur. Bir dakika. Heyecan yapma bir dakika. Şey yapamadık bir saniye. E'de ben tamam bunu almam lazım. Kurulum yapacağım. E'ye kuracağız değil mi? E'ye kur tamam bunu. Tamam. Geç. Pekala. Evet gidelim hadi tamam.
Ne oluyor lan? Eyvah. Eyvah hocam kaç. Kaç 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 baba kaç. Kapattılar kapıyı. Oha bunlar ne biçim oğlum şey. Pompalaya geç baba. Bas baba bas bas bas. Hop. Oo çok kalabalıklar hocam bunlar. Kaçamıyorum ki. X çabuk çabuk çabuk. Şu böcekleri alt etmem lazım önce. Tamam böcekleri alt ettik. Böcek çok böcek. Allah'ım böcekler lanet olsun böcekler. Aa bunu öldürmem lazım önce dur. Allah pompalıya geç lan. Lan sıkışma. Hocam çık. Sıkıştık gene ya. Ah. Tamam o büyüyü vuracağız. Ama çok sıkıştık gene ya. Bir de karanlık hiçbir şey gözükmüyor. Neyse tamam halledeceğiz. Ah.
Shit, that was insane. You guys seriously got nothing better to do in these labs?
Authorization. Major
Hocam silahlar saat yok silahımızı yükseltme ne yapalım? Pompalı yükseltelim bir şey varsa. Fıçı dergi. Bu ne? Yok. Hedefleme cihazları. Bu ne? Kartuş modülü. Fıçı. Polizatör.
Tamam. Pekala. Tutamaç. Pekala. El sanatları. Bunları yükseltemiyoruz. Pekala. Bize şey lazım hocam. Kalkan nerede? Polimerik kalkan. Bunu alalım. E'ye bunu basalım hocam bence. Kurulum. Tamam. Okey. Bakayım. Tamam. Tamam. Şimdi <laughs> 28 tane var. Şimdi önce küçükler, şu küçükler çok sıkıntı ya. Bir de silah geçme olayı çok sıkıntılı babacığım. Bu küçükleri önce halletmem lazım. Ay arkadaş ya. Tamam, şimdi orada bir sıkıntı bekliyor. Pekala. <laughs> Ulan şunu atmayı da beceremedik ya. Bak geliyorlar, bak geliyorlar hocam, geliyorlar. Tamam, gelsinler bunlar, bunlar gelsin. Tamam mı hocam? Allah, patlıyormuş lan bu. Tamam. Tamam, sakiniz, sakiniz. Küçükler çok fena, küçükler çok fena. Neredesiniz?
Tamam. Sakin. Küçükler nerede babacığım? Şu ölsün de. Geliyorlar, hadi bakalım. Lan bak gene sıkıştık bak. Tamam, tamam.
Take that, bitch! You're dead, motherfucker!
Motherfucker'lar gitsin, önemli değil. Gerisi hiç önemli değil. Tamam. O da gitti, tamam. Oley, oley, tamam. Sakiniz, sakiniz, sıkıntı yok. Bas, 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 bas. Ah bastı abicim, bastı. Onu bir kere yakaladım, bırakmıyor. Tamam. Kaç tane var acaba bundan? Oy. Ay gene geldik bulmacaya. Şu şeyi yapamadık yalnız, menüyü.
Charles, they didn't used to monkey around with the birch tree like this all the time, did they?
Indeed, the birch tree is first and foremost a symbol, although it does require a certain amount of careful tending every 2 days.
So every other day you gotta run around collecting 4 different canisters? What a pain in the ass.
Anlatıyor ama yani takip etmek zor. Kamera var hocam.
Olmadı. Tamam. Diyoruz. Korkutucu, korkutucu. Ama çok kaldık burada artık. Bir çıkalım yeryüzüne ya. Çok vallahi bu depodan niye çıkamıyoruz hala? Oo, daha iki tane var baba.
Pesticide polymer canister connected.
I hate all parasites, human or otherwise. At least the tree can breathe easy now.
The pests have been eliminated, and the birch tree has returned to normal.
Tamam. Şimdi kaldı şey. Burası. Ha, o da varmış bize, tamam.
Cryopolymer canister connected.
Great. The birch tree's thawing out.
Optimal temperature has been restored.
Tamam, hadi bakalım.
The PEG-4 Birch Tree Vegetative Power Generator is now power supply restored.
Pekala.
Done. We did it, Comrade Major.
Slow your roll, Glove.
Başardık mı, emin misin?
I provided moral support.
Yeah, I guess you helped a little.
Ay ay.
How are you feeling?
That question doesn't really apply to me, but thank you for your concern. I am fine. Are we ready to leave now?
Kalmak için evet. Evet gidelim.
Yeah, sure. I'm not exactly itching to stick around.
Gidelim hocam, gidelim artık. Çıkalım artık buradan ya.
Charles, how did Chariton Zaharov die?
Oh be.
Under mysterious circumstances. Dr. Sechenov is the only one who knows the details of his demise.
Mysterious circumstances, huh? Dr. Sechenov really didn't tell anybody what happened?
He did. The story is that Professor Zaharov slipped and fell into a lab bath full of a hazardous experimental neuropolymer.
Şu mouse'un orta tuşunu ayarlayamadık bir şeye ya.
Oh, shit. Poor bastard.
Bir ona bakayım bir dakika yukarı çıkınca.
What's so mysterious about that?
Mouse'un orta tuşunu <coughs> hiçbir şey ayarlayamadık.
Some people are puzzled by certain aspects of the story.
Like what?
Due to a bizarre concatenation of circumstances, no footage of this fateful moment was ever recovered, even though the labs are always monitored.
Well, shit happens, right? Sometimes cameras break or data doesn't get recorded.
That is entirely possible. Another peculiarity is that the polymer in question isn't hazardous at all. There's no way it could kill someone. You yourself love to swim in it.
Oh, Okay, but maybe that polymer was a unique experimental sample or something, like a dangerous strain.
That is also entirely possible. But wouldn't Professor Zaharov have known that the experimental sample he was working with was dangerous? He created it himself, after all, along with Dr. Sechenov.
This is seriously messed up.
Şimdi mesela şu bak. Şu mouse'un orta tuşunu kontrollere gelelim. Tuşları özelleştir. Şu mouse'un orta tuşu ne işe yarıyor? Onu bulamadık bir türlü. 4. Şu. Kartuş menüsü. Kartuş menüsü nedir ya? Hiç ben kartuş menüsüne yani bakmadım kartuş menüsü. Tab ne işe yarıyor? Radyal menü. Kartuş menüsünü bir türlü giremiyoruz kartuş menüsüne. Neden giremiyoruz onu anlamadım. Bak basıyorum. X diyor. Kartuş menüsünde bir şey yok. Onu nasıl atacağız acaba? Tamam, Tab'da bunlar var. Ama kartuş menüsünü bir türlü gelemedik yani. Kartuş menüsü. Hocam kat kaç çıkıyor? Kaç kat çıkıyoruz acaba yukarıya? Basmamız mı lazım bir yere? Yok. Ya bu ne mesela? Bu kadar uzun neden gerek var? Çok uzatmışlar oyunu ya. Bu ne şimdi ya? Konuşma da bitti aramızdaki. Hala gidiyor asansör. Oyunun gereksiz uzatıldığını düşünüyorum.
We need to go to Lesnaya Station and take the train to Solnechnaya.
Tamam.
We will continue on foot from there.
Tamam.
And where are we supposed to find this station?
It's on the other side of the village we're now in.
Let's go.
Tamam, gideceğiz bir dakika hocam. Bir ablayla görüşelim.
So, what will it be, Major? Weapons?
Şimdi yetersiz kaynak şunu yani kullanmamıza gerek var mıydı bilmiyorum. Şunu bir yükseltme var mı elektroda? Yükseltme yapalım. Elektroda yüksel fıçı, devir daim odası, çarpıcı kafa. EMP, jeneratör, robotik kontrol devrenin geçici olarak arızalanması ne olur? Robotlar etkisiz. Kurulum yapamıyoruz çünkü malzememiz eksik. Tıt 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 fıçı. Basınç oluşturucu. Namludan geçerken etkileyen karıt gazların basıncı artarak bir güçlendirme modül toplama. Hiçbir şeyde bir yükseltme yok hocam. Ha, burada var. Et top optimize et, tamam. Derbi. Mekanik alınma cihazları tamam. Malzememiz yok hocam. Pekala çıkıyorum yukarı artık. Hadi artık buradan gidelim.
Tamam, bir süre önce bunları araştır bakalım şöyle. 4 tamam, sağlık aldık. Şunu okuyalım. Bu çıkış aşağıda için tasarlanmıştır. Aşağıdakiler için. Acil bir durumda kompleksten çıkış. Forester Village'e ikamet eden lisanslı öğrenciler ve kompleks çalışanlar tarafından giriş ve çıkış. Hizmet personel tarafından giriş ve çıkış. Önemli, bu giriş Valley of kompleksi ana girişine yakın olduğundan bazı çalışanlar kuyruğu kesmek ve işe daha hızlı gitmek için buraya kullanmaktır. Bu gayretleri takdire şayan olmakla birlikte tüm çalışanlar vardiyaların başına giriş yapmaları gerekmektedir. Memo var. Falan filan. Kapalı, tamam. Burada ne var hocam? Aşağıdaki şeyi gösteriyorsun. Tamam. Şurada bir şey var. Tamam. Ay, BSC'ye gidiyorum. Tamam. Neyse gidelim hadi. Aa, gidemedim. Hadi bakalım. Of. Of be, dışarıya çıktık sonunda ya. Eyvah eyvah.
Shit, Chelas. What are they doing?
They're repairing broken robots. The more Chellas there are, the sooner the damaged unit will be fixed. They're not currently dangerous. You can keep going. Just ignore them.
Eyvah eyvah hocam. Oy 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 oy.
I think I'll wait. One of them has a camera. I'd rather not have it see me.
Diyor ki Hawk ekosistemin bölgesel bağlantı noktası bir rüzgar jeneratörü ile havada kalır. Bir Hawk bir terminal aracıyla kontrol edilebilir. Dandelion CCTV kameraları tarafından tespit edilen herhangi bir düşmanca faaliyet en yakın robot montaj tesisine seviye 2 uyarı göndererek güçlendirme çağrısı yapılmasına neden olacaktır. Pekala. Kamera var orada.
There are cameras everywhere. Where do they send the stuff they see?
Information from the security cameras is sent directly to the airborne robot control hub, known as the Hawk.
Right. So, what will the Hawk do if I end up on camera?
If you're detected, the Hawk will sound a level 1 alarm, and all nearby robots will converge on your current location. If a camera sees you attacking a robot, a level 2 alarm will be activated, and the Hawk will deploy additional forces.
Ne oluyor lan?
How do I know the current alert level?
Hocam bir dakika, daha yeni geldik dışarıya.
Your polymer retina is equipped with an alert level indicator.
Which other facility robots are dangerous?
All of them, I suppose. Other than the Tereshkovas, as they operate autonomously and are not connected to the network. So the central hub infiltrated by Petrov does not have access to the Tereshkovas.
Ugh, at least someone here isn't trying to kill me.
Eyvah eyvah.
Thanks. For nothing.
Bu ne lan? Hocam bu çok tehlikeli. Dışarısı daha tehlikeli. Hiçbir şey gözükmüyor. Oo, bir sürü robot var. Her yerde robot var hocam. Ne oluyor oğlum? Evet, kameralar var. Modül ekosistem tarafından önemli alanlara erişimi kontrol etmek olarak kilitli yalnızca donan kamera etkileşime girebilir. Bu yanlış kameraya yakın olan arayüzüne bağlanabilir. Tamam.
Damn it. The gate's been locked by the security system.
We need to gain access.
Kim vuruyor oğlum bana ikide bir?
The only way to do this is by connecting to the security cameras. Unfortunately, I lack that ability.
Oha oğlum ne oluyor?
There's a special camera diagnostic system, CDS2 Volan. I can use one to connect to the cameras.
Abo.
That system might come in handy for stuff other than diagnostics. Hopefully there's one around here somewhere.
According to available data, a device with that designation can be found in this village. Detecting its signal, use the scanner to triangulate its coordinates.
Buraya çıkamıyoruz baba. Peşimden geliyorlar babacığım.
It was a pleasure serving with you, Major P3. Unfortunately, you are about to be killed.
Yukarı çık. Nerede? Şuraya gitmem lazım. Nasıl gideceğim oraya? Her yerde kamera var. Buraya nasıl çıkılıyor acaba?
Holy shit, where do they keep coming from?
A Bumblebee robot is delivering them from a nearby factory.
Tamam.
Oo, hemen geliyorlar lan. Dışarısı daha tehlikeliymiş hocam. Açık dünyaya geldiğime pişman oldum ya.
Will this device allow us to hack into the security system?
Hacking into the system would be tricky.
Access denied. Please provide a valid code.
There's the fire, Sonny.
Hadi bakalım.
Granny, is that you?
So you haven't forgotten about Granny Zina, huh?
Ha, Zinanine, Zinanine.
Good for you. How's the Vavilov complex treating you? You like the cute little bush they got there?
Hiç beğenmedim ya.
That cute little bush almost killed me. I barely made it out in one piece, and now I'm stuck here with this lousy piece of shit Volan.
Here's a little tip for you, Sonny. You need bigger guns. Then you can take out all those nasty buggers without breaking a sweat.
Vereceğim mi peki?
Right, guns are kind of hard to find around here.
You should stop by my hut. I'll find you a blueprint, and it'll help you back into that Volan. I've got some codes for it around here someplace.
Your hut?
What kind of Baba Yaga would I be without a hut on chicken legs?
Ha, Baba Yaga biliyorsunuz.
<laughs> They broke the mold when they made you, Granny.
Baba Yaga kulübesi tavuk ayakta böyle.
All right, I'll come to your hut. Where is it?
See the field on the hill, down the road from that tower of yours? Head that way and wait for me there. I won't be long.
Tamam. Evet, şimdi oraya gideceğiz. Neneler, Zinanilerle görüşeceğiz. Yani dışarısı daha kötü. İçerisi en azından biraz daha şeydi. İyiydi yani, bilmiyorum da. Buradan kimin nereden geldiği gözükmüyor. Atış ediyor bir yerden. Ne oluyor hiç anlaşılmıyor. Biraz o yönden sıkıntılı. Hadi bakalım. Diğer bölümde görüşürüz.